Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, videomuzda talep, arz ve piyasa dengesiyle ilgili bazı soruların çözümlerini göreceğiz. Arkadaşlar hemen e, birinci soruyla başlayalım. Bir malın talep fonksiyonunda aşağıdakilerden hangisi bağımsız değişken değildir? Hemen bir e, talep fonksiyonu yazalım arkadaşlar. Talep fonksiyonumuzu yazıyoruz. Q eşittir F P. Evet arkadaşlar, şunlar bizim bağımsız değişkenimizdir. Bağımsız. Bu da bizim bağımlı değişkenimizdir. Ha, bu tabi ceteris paribus geçerliyken, yani diğer şartlar sabitken, e, koşulu geçerliyken. Ha, bunun yanına arkadaşlar daha sonra ceteris paribus yoksa e, ikame mal fiyatı, tamamlayıcı mal fiyatı, e, gelir, tüketici zevk ve alışkanlıkları gibi diğer faktörler de gelecektir. Ama burada e, doğrudan bağımlı fonksiyonumuzu şıklarda görüyoruz. Talep miktarı diye cevabımız talep miktarı oluyor. Giffen mala gelelim. Giffen mal arkadaşlar neydi? İskoçya'daki, e, İrlanda'daki pardon, e, patatesde arkadaşlar. İrlanda'daki patatesde ne oluyordu? Fiyat artmasına rağmen, patates fiyatı artmasına rağmen patates talebi artıyor idi. Ha, buradan seçeneklere bakıyoruz. on bölü P e, arkadaşlar e, fiyat ile talep miktarı arasında ter, ters orantı söz konusu olan bir e, fonksiyon. on eksi P'de ters orantı var ama on çarpı P'de doğru orantı var. Ha, biz de tabii ne, ne oluyordu? Doğru orantıyı arıyorduk. Cevabımız burada da Q eşit on çarpı P. Ha, burada bilmemiz gereken şey ne? Ha, e, çok nadir de olsa e, Giffen mal karşımıza çıkabilir. Giffen malda ne oluyor arkadaşlar? E, talep ile malın fiyatı ceteris paribus tabii. E, talep ile malın fiyatı arasında arkadaşlar doğru orantı söz konusu. Evet, e, üçüncü sorumuz normal bir e, piyasa dengesi. Malın talep fonksiyonu Q eşit yüz eksi iki P, arz fonksiyonu kırk altı dört P, denge fiyatını soruyor. Bu tip sorularda hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Talep ile arzı birbirine eşitliyoruz. yüz eksi iki P eşittir kırk altı dört P. Ha, hocam bunun mantığı nedir? Hemen bunun mantığı da arkadaşlar. Hemen P, Q, Hemen talep, arz. Yani şu kesiştiği noktayı buluyoruz denge için. E, bu kesiştiği noktada nedir? Her ikisi de, her iki fonksiyon da birbirine eşittir. Onun için eşitliğe bakıyoruz. Eşitliğe bakınca P'leri bir yanda topluyoruz. Şu eksi iki P buraya altı iki P diye geçer. dört P vardı. iki P daha geldi. altı P oldu. kırk da buraya geçecek ama nasıl geçecek? Eksi kırk diye geçecek. yüz eksi kırk da altmış. Buradan P eşit on diye karşımıza çıktı. Denge fiyatını sorduğu için P eşit on. Peki hocam denge fiyatını sormamış olsaydı, denge miktarını sormuş olsaydı ne yapacaktık? Bu onu arkadaşlar ya talepte ya arzda yerine koyacaktık. Ha, P'yi, o onu şurada o P yerine on yazdık. yüzden yirmi çıktı arkadaşlar, seksen kaldı. Şurada da onu yazarsak, yani arz fonksiyonunda da onu yazarsak kırk altı kırk eşittir seksen olacak idi. Ama fiyatı sorduğu için cevabımız on. Bir malın denge fiyatı ile aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, e, bu diğer şıklara e, bakmayın. Doğrudan E şıkkına bir bakalım arkadaşlar. Böyle bir soru çıktığında hemen ne yapıyoruz? Kenara, sorunun kenarına arkadaşlar bir arz ve talep çiziyoruz. Hemen arz talep. Dengemiz en önce A noktasında. Fiyatımız en önce P bir. Hemen Q birde arz ve talep miktarımız. Evet, bir bakıyoruz E şıkkına. Talep azalır diyor. Talebin azalması sola doğru kayması demek. D bir. Ha, dengemiz B. Ama bitiyor mu? Bir de arz artıyormuş. Arzın artması da arkadaşlar şöyle bir şey. Sağa kayıyor bunda da. Ha, bu sefer denge nerede oluyor? C'de oluyor. E, C'ye A'dan arkadaşlar C'ye gelmiş. E, fiyat ne olmuş? P birden P ikiye düşmüş. Ama burada ne oluyor? Denge fiyatı yükselir diyor. Ama denge fiyatının ne olduğunu gördük. E, düştüğünü gördük. Demek ki yanlışı soruyor. Demek ki cevabımız E oluyor. Beşinci soru, Togg otomobil ile elektrik nasıl mallardır? Ee, arkadaşlar Togg otomobil elektrikle çalışıyor. Aynen benzin, benzinli otomobil klasik sorulardandır. Benzin ve otomobil birlikte çalışıyorsa tamamlayıcıdır. Aynı şey Togg otomobil için de geçerli. Togg e, elektrikle çalıştığına göre Togg ve elektrik tamamlayıcı maldır arkadaşlar. Gelelim altıncı soruya. Altıncı soruda Marşaryen talep fonksiyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ha, burada arkadaşlar sıfırıncı dereceden homojen. Bunu aklımızda tutacağız arkadaşlar. Ha, veya tutmayacaksak da bir Marşaryen talebimiz bu şekildedir. E, burada arkadaşlar ne yapacağız? E, Q Lambda P, lambda M dersek, yani P'yi ve M'yi lambda kadar arttırıyoruz arkadaşlar. Çarpmak demek o. E, lambda da birden büyük bir sayı o, olması şartıyla. E, eğer böyleyse lambda çarpı sıfır çarpı Q P M. Bu eşitlik geçerlidir arkadaşlar. Bu eşitlik geçerli olduğu için de sıfırıncı dereceden homojendir. Ha, şu şekilde düşünelim. Normal mal olsun arkadaşlar. Ee, yani düşük mal olmasın. Fiyat artarsa arkadaşlar e, talebimiz ne olur? Düşer. He, gelirimiz artarsa ne olur? Normal mal için he, bu sefer talebimiz artar. Biri talebi artırıyor, biri azaltıyor. Sonuçta ne oluyor? Hiçbir şey değişmiyor. Lambda çarpı sıfır da birdir arkadaşlar. bir olduğuna göre bir şey değişmiyor. Yani altı D veya normal Marshallian talep fonksiyonu sıfırıncı dereceden homojendir diyebilirim. Bitsin. Evet, e, T B iki Bayraktar İHA arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, talep fonksiyonu yüz eksi iki P ile verilmiş. Piyasa fiyatı kırk lira ise tüketici altını bulun demiş. Hemen bir P Q yaparım. Buradan üçgeni oluşturup e, ne denir? Bu üçgen alanından hesabı yapacağız. Yani en önce arkadaşlar P'yi nerede kestiğini bulacağız. Sonra Q'yu nerede kestiği. Q'yu nerede kestiği çok önemlidir. E, P'yi nerede kestiğini bulmak için de Q'ya sıfır veriyoruz. sıfır eş, eşittir yüz eksi iki P olsun. Ha, buradan yüz eşittir iki P ve P eşittir elli karşımıza çıktı. P elli. Şurası P elliymiş. Piyasa fiyatı da kırkmış arkadaşlar. kırk. kırkı çizdik. Aa, bakın şurada bir üçgen oluştu. Bu üçgenin alanını hesaplarsak ne olacak? Tüketici artığını bulacağız. Ha, alttaki üçgen olduğunda, yani arz fonksiyonu verildiğinde alttaki üçgen olduğunda da neydi? Üretici artığını hesaplıyor idik. E tamam, üçgenin arkadaşlar şurası on. Ama burasını bilmiyoruz. Burasını bilmek için arkadaşlar ne yapacağız? He. Q yerine arkadaşlar gideceğiz. Ee, ne denir? Yani P yerine pardon P yerine arkadaşlar ne yapacağız? kırk yazacağız. yüz eksi iki çarpı kırk eşittir. yüzden seksen çıktı. yirmi kaldı. Burası da yirmiymiş. Yani üçgenimiz, daha rahat anlamanız için üçgeni buraya tekrar çiziyorum. elli ile kırk arasındaki mesafe on. Burası sıfır ile yirmi arasındaki mesafe yirmi. Üçgenimiz bu oldu.
Üçgen formülümüz neydi? A H bölü iki idi. on çarpı yirmi bölü iki. Buradan arkadaşlar ne olur? Ee, iki yüz karşımıza yüz çıkar. Cevap yüz imiş. Bu da bu. Gelelim hocam. Ee, şöyle bir şey verilmiş. Evet. Bir talep formülü, bir talep fonksiyonu verilmiş. Q eşittir yüz çarpı hemen Q eşittir sekiz çarpı pardon on diye dedim ama sekiz çarpı P üzeri eksi bir diye verilmiş. <clears throat> Eksi bir ne demek arkadaşlar? Ee, bir şey sayının üzerinde eksi bir varsa bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani sekiz bölü P anlamına geliyor. Ha, buradan arkadaşlar Q çarpı P'ye ne arayacaklar? Bunu karşıya çarpı diye arayacağız. sekiz. Aa, bakın ne oldu arkadaşlar? Q çarpı P sekiz. Yani bizim toplam hasılatımızın formülü de neydi? P çarpı Q'ydu. Q çarpı P sekiz ise bu sabittir arkadaşlar. Ee, e, sabitse arkadaşlar o zaman birim esnek olduğunu söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani e, Q'daki artış, P'deki azalış birbirlerine ne denir? E, eşit miktarda oluyor. Dolayısıyla birim esnek oluyor. E, birim esnektiken arkadaşlar neydi? Malın fiyatı düşerse de artarsa da toplam ha, toplam harcama veya toplam hasılat değişmiyor idi. Evet, taş köprülü arkadaşlarımız varsa sarımsak talebiyle ilgili bir sorumuz var. Hemen Q eşittir iki yüz eksi dört P diye verilmiş. Buradan arkadaşlar çeşitli formüllerimiz vardı. Ha neydi bir tanesi? D Q bölü D P. Böyle bir şey verildiğinde P bölü Q bizim talep esnekliği idi. Bunu bilmeniz gerekli. Ha, buradan türevini arıyoruz arkadaşlar. Türevi nedir? Eksi dörttür. iki yüz eksi dört P'nin türevi eksi dörttür. Ha, P neyin? P olarak ne verilmiş? Sarımsak fiyatı on lira ise demiş. Sarımsak fiyatı on lira ise şurada P yerine on yazıyoruz ama Q'yu bilmiyoruz. E hocam Q'yu nasıl vuracağız? Q arkadaşlar bakın yukarıda iki yüz eksi dört P diye vermiş. Soruda vermiş zaten. Bakın. Ee, soruda vermiş. Bir de fiyatı vermiş arkadaşlar. E, soruda verdiyse arkadaşlar P yerine on yazacağız. Çünkü soruda verdiğine göre iki yüz eksi dört çarpı on yani kırk. Bu da ne eder? yüz altmış eder. yüz altmış. Sıfırlar yukarıdan aşağıdan gider. Ne oldu? Eksi dört bölü on altı.
Yani arkadaşlar yani bu devamlı eksi olur zaten arkadaşlar normal e, mal için. Ha, eksi dört bölü on altı, eksi bir bölü dört, o da eksi sıfır nokta yirmi beştir arkadaşlar. Ha, bir bölü dört yok diye hemen e, atlamıyoruz. sıfır nokta yirmi beş cevabımız. Katmerciler kirpi zırhlı araç. Bu yine Türk savunma sanayinin e, yüz akı olan zırhlı araçlardan biri. Afrika'ya veya benzeri ülkelere, e, Azerbaycan'a veya Libya'ya veya diğer e, e, Katar olsun, diğer e, ülkeler olsun, onlara sattığımız yüz akımız bir zırhlı araç. Katmerciler zırhlı araç fiyatı bin lirayken hemen arkadaşlar e, bakın talebin fiyat esnekliği kaçtır demiş. Sorumuz şu. Fiyat bin liradan bin beş yüz liraya çıkıyor. Talep de elli liradan kırk beşe düşüyor. Yani talebin esnekliği arkadaşlar neydi? Yüzde delta Q. İki tane zaten iki tane formülümüz var. Ha, birini yukarıdaki soruda kullanmıştık. Diğeri de şuydu. Ha, bunun kestirmesi şudur arkadaşlar. Fiyat bin liradan bin beş yüz liraya çıkıyor. Yani ne kadar artıyor? Yüzde elli arttı değil mi? Yüzde elli arttı. Talep miktarı da elliden kırk beşe düşüyor. Yani elliden beş düşerse e, bu da nedir? Yüzde ondur. Yüzde on. Biri artıyor, biri azalıyorsa eksidir arkadaşlar. Ha, ne oldu? Eksi bir bölü beş. Bu da arkadaşlar eksi sıfır nokta yirmi diye karşımıza çıkıyor. Yine devam edelim. Piyasa fiyatı yüzde üç arttığında talep edilen miktar yüzde altı azalıyorsa toplam hasılatta nasıl bir değişim ortaya çıkar? Toplam hasılatımız neydi? P çarpı Q idi. Daha biraz önceki sorularda yapmıştık. Bir tanesinde geçti. Ha, piyasa fiyatı yüzde üç artıyor. yüzde üç arttı fiyat. Q'da da yüzde altı azalıyor. Evet, bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? yüzde üç azalacaktır. Bu şekilde. Normal mal için, ha, yani düşük mal değil. Bakın burada normal mal diyor arkadaşlar. Yani demek ki düşük değil. Burada bir kopyamız var. Aşağıdakilerde hangisi talep eğrisinin sağa kaymasına neden olur arkadaşlar? Sağa kayması demek e, talebin artması anlamına geliyor. E, tüketici geliri düşerse arkadaşlar e, Bu durumda normal mal için de normal malın talebi de düşecektir. Yani sonra kayacaktır. Olmuyor. İkame mal fiyatının düşmesi diyor. İkame mal fiyatı düşerse ikame mala talep artar. Bizim talebimize, bizim malımıza talep ne olur? Düşer. Bizim malımıza talep düşerse arkadaşlar sağa değil sonra kayar. Tamamlayıcı mal fiyatı yani e, gömlek kravat diyelim. E, arkadaşlar gömleğin fiyatı artarsa gömlek talebi de e, gömlek talebi düşer. Gömlek talebi düşerse bizim malımız kravatsa arkadaşlar kravatın talebi ne olur? O da düşer. Ha, demek ki tamamlayıcı bu da değil. Ha. Ondan sonra tüketici zevk ve tercihlerinin maldan yana kayması. Ha, bakın tüketici zevk ve tercihleri bizim normal malımızdan yana kayarsa bu sağa doğru kaydırır. Evet, on üçüncü soruya geldik. Q eşittir iki yüz eksi dört P ile verilmiş. Ha, bunun ters talebini arkadaşlar ne yapıyoruz? En önce P'yi karşı tarafa eksi dört P'ydi. Normal dört P diye geldi. Sonra arkadaşlar iki yüz buradaydı. Q diğer tarafa eksi diye geçti. Sonra arkadaşlar bunu her iki yanı dörde bölersek P eşittir elli eksi Q bölü dört yani sıfır nokta yirmi beş Q. elli eksi sıfır nokta yirmi beş Q talebimiz. <clears throat> Evet, evet, talep arkadaşlar inelastikken bir malın fiyatı artıyorsa toplam hasılat için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bizim bir tablomuz vardı. Değil mi arkadaşlar? İnelastik. Hatta şu sekiz çarpı P üzeri eksi bir sorusu vardı. Bakın o da onunla aynı. Birim esnek ve esnek arkadaşlar. Ha, inelastikse arkadaşlar ha, fiyat artıyorsa artışı, fiyat azarışı, değil mi? Ha, burada arkadaşlar doğru yönlüydü. Yani fiyat artarsa toplam hasılatımız da artıyor idi. Esnekliğinde tam tersiydi. Bir malın fiyatının düşmesi nedeniyle çoğunluğun talep ettiği malı talep etmemeye başlanması aşağıdakilerden hangisidir? Ha, bu arkadaşlar nedeni normal bir insanın şey yapacağı bir şey değil. Yani bir malın fiyatı düşüyor. Normal insan ne yapar burada? E, bu malın fiyatı düşerse o malı talep eder, değil mi? Burada anormal bir insan olması gerek. Bu da snob yani züppe olması gerekli arkadaşlar. Aşağıdaki mallardan hangisinin talebi en az esnektir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Ha, bunda da arkadaşlar e, bir malın fiyatı hemen düşüneceğimiz şey şu. Bu malın fiyatı yükselsin ama ben talebimi yine de e, nedeni azaltmayayım.
O arkadaşlar fiyatı yükselirse çikolata daha az çikolata alabilirim. Yani yaşamcı, ha, hayati bir önem yok. Parfüm, parfüm sıkmayabilirim veya daha az parfüm sıkabilirim. Ama Covid on dokuz aşısı arkadaşlar zorunlu bir şey. E, fiyatı yükselse dahi Covid on dokuz aşısı e, olmak zorundayız. yüzde elli enflasyonun olduğu ülkede muz talebinin artması muz fiyatlarını nasıl değiştirir? Ha, burada arkadaşlar yüzde elli enflasyon varsa zaten muz talebi e, normal seviyede kalırsa e, yüzde elli e, fiyatı muz fiyatları da yüzde elli civarında artacaktır. Ha, ama muz talebi artarsa arkadaşlar e, tabii fiyatlar yüzde elliden daha fazla miktarda artacak idir. O şekilde düşünelim. Çay ve ayran birbirinin ikamesidir. Söylemeye aslında gerek yok. Çay ve şeker ise birbirinin tamamlayıcısıdır. Aslında buna da gerek yok. Ama çay fiyatında bir yükselme olursa aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Çay ve ayran arkadaşlar birbirinin ikamesiydi. Ha, ayran talep eğrisi e, şimdi bakıyoruz. Çay fiyatı yükselirse arkadaşlar insanlar daha az çay içer. Doğru mu? Doğru. E, çay yerine ne içecek insanlar? Ayran içecek. Ayran talebi artacak. Ayran talebi sağa doğru kayar. Doğrudur. A şıkkıyla B şıkkı bakın. E, biri sola kayar, biri sağa kayar. Ha, biri doğruysa diğeri yanlıştır zaten. Ha, buradan sola kayarın üzerine çizerim. Yani ayran talebi düşecektir. Ha, şeker talebi arkadaşlar e, tabii çay e, fiyatı yükselirse insanlar daha az çay içecektir. Ha, dolayısıyla şeker talebi de daha az şeker kullanacaktır. Şeker talebi de sağ değil sola kayacaktır. Bu da B doğru cevap olarak çıktı. Evet, bugünlük test sorularımız bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hayırlı günler diliyorum.